Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kıvamı mükemmel Antep fıstıklı pralin tarifi vereceğim. Biliyorsunuz ki yeni nesil adet pastalarda ve meşhur Dubai çikolatasının en gerekli malzemelerinden birisidir. Bu videomda Antep fıstıklı pralin yaparken 3 kilogram Antep fıstığı kullanacağım, fakat siz bunu en minimum miktarda yapmak için 300 gram fıstık olarak düşünebilirsiniz. Burada ise arkadaşlar 2 kilogram toz şekerimiz var. Toz şekeri 300 gram Antep fıstığına 200 gram toz şeker olarak düşünebilirsiniz. Eğer ki küçük miktarlarda yapmak istiyorsanız. Şekerimizi 4 parçada ilave edeceğiz ve kısık ateşte erimelerini, karamelize olmalarını bekleyeceğiz. Bu sırada arkadaşlar Antep fıstığımızı bir silpat üzerine dökmemiz gerekiyor. Bu aşamada yağlı kağıt kullanamazsınız. Karamel yaparken bir mablak, bir tahta kaşık ile şekeri karıştırmanın iyi olmadığını söylerler. Şekeri tekrar kristalize etmesine sebep olur derler, fakat ben bir sakınca görmüyorum. Ve bu aşamada 3. aşama olan şekerimi ekliyorum arkadaşlar. Bundan önce bir kez daha şeker ekledim. Fakat bu üçüncü eriyene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Isıtmaya ve ara ara karıştırmaya. Ve son olan şekerimizi de ekledim. Neredeyse karamelimiz oldu. Kıvamı oldukça akışkan olmalı ve siyaha dönmemeli. Bu ayarı iyi tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı iyice sıvılaştı. İçerisindeki şekeri iyice erimesini beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendiniz yaparken göreceksiniz ki içerisinde pıtır pıtır şekerler olacak. Bu şekerin iyice gitmesi için güzel bir şekilde karıştırmanız gerekiyor ve altını kısık ateşte tutmanız gerekiyor. Şimdi ise hiç zaman kaybetmeden eritmiş olduğumuz şekerimizi fıstıklarımızın üzerine dökmemiz gerekiyor. Tenceremiz ve şekerimiz sıcak olduğu için eldiven kullanmalısınız. Fırın eldiveni veya ki kuru bezler kullanmalısınız. Ve arkadaşlar bu şekeri dökerken ve kullanırken çok sıcak olduğu için çok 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 dikkat etmeniz gerekiyor. Bir damlası bile kolunuzun bir yerinizin değdiği zaman çok kötü sonuçlar görebilirsiniz. Haberiniz olsun, uyarmadı demeyin. Sizler 300-500 gram Antep fıstığı ile fıstık pralin yapacaksanız arkadaşlar bir tepsiye fıstığınızı yayıp güzel bir şekilde şekerinizi dökebilirsiniz. Fakat böyle fazla miktarlarda yaparsanız eritmiş olduğunuz şekerinizi güzel bir şekilde paylaştırmanız gerekecektir. Antep fıstığımızı öğütmek için böyle bir pudra şekeri makinesi kullanacağım. Eğer ki siz de böyle bir makine kullanacaksanız çok çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bu makinenin freni yok arkadaşlar. Fişi takılıyken kesinlikle elinizi bu makinenin içine sokmayın. Hatta fişi takılı değilken bile kullanırken bir mablak, bir kaşık kullanabilirsiniz.
Şekerimiz ılık bir seviyeye geldikten sonra bunu küçük parçalar haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için bir çekiç kullanabilirsiniz. Sizler yorumlarda söylemeden önce ben söyleyeyim arkadaşlar. Biz bu çekici sadece bu ürünler için kullanıyoruz. Yani alet çantasından alıp buraya gelip ürünlerde kullanmıyoruz. Ortalama boyutları bu şekilde olursa makinemiz kolay öğütür ve daha başarılı sonuçlar elde ederiz. Makinemizin haznesi aldığı kadar içerisine malzememizi aktarıyoruz arkadaşlar. Yarı yarıya şekerli bölüm, yarı yarıya da şekersiz Antep fıstıklarından ekleyebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar ürünümüzü öğütmeye başlıyoruz. Yaklaşık 1 dakika kadar öğütme işleminden sonra kapağını açıyorum. Makinenin fişini çektim ve kenarı da toplanan kısmı ortaya toparlıyorum. Evinizde az miktarlarda yaptığınız zaman küçük makineler kullanırsanız belki de bu duruma ihtiyacınız olmaz. Fakat böyle büyük bir makine kullandığınız zaman bu ayrıntıya dikkat etmelisiniz. Şimdi ise arkadaşlar çekme işlemine devam ediyorum. Bu işlem 3'er dakika arayla yaklaşık 10-12 dakika bile sürebilir. Fıstığımız görmüş olduğunuz gibi yumuşak bir kıvama geldi arkadaşlar. Neredeyse bir macun kıvamına geldi diyebiliriz. Bu aşamada biraz sıvı yağ ekleyeceğiz. Öyle çok miktarda değil, yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyoruz. Şu an makinenin içerisinde yaklaşık 750 gram Antep fıstığı ve 500 gram sıvı yağ var. Bunun içerisine de yaklaşık olarak 50 gram sıvı yağ attım. Bu şekilde sizlere bir tarifte verebilirim. Sıvı yağını ekledikten sonra yaklaşık 2 dakika 3 dakika daha fıstığımı çekiyorum. Antep fıstıklı pralimiz neredeyse hazır arkadaşlar. Şöyle bir kıvamına bakıyoruz. İstediğimiz akışkanlığa geldiyse ürünümüz hazır demektir.
Bu aşamada isteğe bağlı olarak birkaç dakika daha ürünümüzü makinede çekebilirsiniz. Daha da akışkan hale gelebilir. Ama şunu söylememde fayda var. Ürünümüz şu an fazla akışkan görünmüyor olabilir arkadaşlar. Çünkü şu an çok sıcak. Biraz daha soğuduktan sonra daha da akışkan bir kıvama geliyor. Yani ürünü yeni çektikten sonraki ilk dakikalardaki koyu kıvamına aldanmayın. Antep fıstıklı pralinimizi bir kabın içerisinde ağzı kapağı kapalı olacak şekilde oda sıcaklığında saklayabiliriz. Dolaba koymanıza gerek yok arkadaşlar. Videomun başında yapmış olduğum 3 kilogram fıstık ve 2 kilogram toz şeker ile pralinim hazır. Kıvamı ise harika arkadaşlar. Şu anki sert yapısına aldanmayın. Bir yarım saat sonra bile ürünümüz çok daha güzel bir kıvama gelecek. Antep fıstıklı pralin ile en iyi ne yapılır? Tabii ki de Dubai çikolatası. Sıradaki videom arkadaşlar Dubai çikolatası olacak. Abone olmayan arkadaşların abone olmasını ve izleyen arkadaşlarımızın videomu beğenmesini ve paylaşmasını rica ediyorum. Antep fıstıklı pralinimi deneyen arkadaşlar ise bana Instagram üzerinden dönüş yaparsa çok sevinirim. Hesabımı açıklama kısmına yazıyorum. Tabii ki de tarifimi de açıklama kısmına belirteceğim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.